Merhaba canlar.
Merhaba canlar. Bugünkü Biz Bize sohbetimizde de potansiyellerimizi konuşmak istedik. Çünkü kişisel gelişim alanındaki bazıları bu konuya çok sıcak bakarken bazıları çok mesafeli durabiliyor. Ancak benim kişisel görüşüme göre hepimiz bireysel anlamda gelişmek durumundayız. İstesek de istemesek de zaten gelişiyoruz aslında. Hayat dümdüz giden bir yol değil, virajlarla evrile evrile bazen başladığımız yerle gittiğimiz yol aynı şey olmayabiliyor. Daha doğrusu gitmek istediğimiz yere varamayabiliyor bu yol. O yüzden ben şunu merak ediyorum. Potansiyel dendiğinde ne anlamalıyız? Ve herkes aynı potansiyellerle mi geliyor bu dünyaya?
Hı, yine çok zor bir konu.
Şu size konuyu biraz daha benim kafamdaki konuyu netleştirmek için yardımcı olabilir mi hocam? Hani vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi kısmından bakarsak eğer.
Okay. Burası daha da genişletti şu anda bu soru <laughs> söylediğiniz. Şimdi bir kere isteyen var mı? Potansiyelini genişletmek isteyen veya potansiyelini ortaya çıkarmak isteyen var mı? Bu önemli. Bazısı çok memnundur olduğu halden.
Evet, evet,
Yani keyiflidir, olduğu halden memnundur. Evet, onunla diyecek bir şey yok. Bu bir seçim. Çünkü herkes aydınlanacak, herkes Nirvana'ya ulaşacak diye bir şey yok.
evet,
E, Zaten hani %80'e 20 kuralı vardır.
evet.
Yüzde yirmi sekseni çeker götürür aslında diye düşünebiliriz.
Hı hı,
Bu matematiksel bir kural, istatistiksel.
hı hı,
E, <clears throat> ama birisi şöyle diyorsa, biraz daha özelleştirelim sorunuzu isterseniz. Şimdi ben ne yaparsam kendimi daha keyifli, daha başarılı hissederim. Soru buysa
hı hı,
senin nerede çalışırsam, ne yaparsam başarıya ulaşırım, çok paraya ulaşırım sorusuysa şöyle diyebiliriz oraya. Keyif aldığın şeyle çok para yaratabilirsin.
hı hı,
Öyle bir keyif alacaksın ki o sana iş bile gelmeyecek. İşte bunu nerede yapıyorsun?
hı hı,
Bu kısım önemli. İşte birinin mesela sesinle hitabeti güzeldir, işte şarkı söyler. E, kiminin e, eli güzeldir, resim yapar ve orada gerçekten kendisi olmaz.
hı hı,
Orada gerçekten akıştadır.
hı hı,
Orada gerçekten ilahi akışla yapar ve burada inanılmaz zevk ve keyif alır. İşte o senin potansiyelin. Nerede en çok keyif alıyorsun? Neyi yaparken en çok keyif alıyorsun?
hı.
Bu kısma bakarlarsa nerede potansiyellerinin yüksek olduğunu algılayabilirler. Herkes aynı mı? Herkeste 99 esma var. Adı şu an 99 diye tabir ediyoruz. Onların birbirine bağlantılı halleri binlerce esmadır onlar.
Matrix içerisinde. Ama bazılarında bazı esmalar daha yoğunlaşmıştır.
Hı.
Bazılarında diğer esmalar daha yoğunlaşmıştır. Esma dediğimiz ne? Özellik aslında, nitelik, özellik.
Hı.
İşte bu özellikleri keşfedip bu özellikleri bütünün hayrına ve kendini de gözeterek, tabii kendi keyfini de kendi zevkini de gözeterek bütünün hayrına kullanabiliyorlarsa burada başarılı olabilirler diye şöyle toparlayabilirim, eğer buysa sorunuz.
Kullan. Evet bu. Ben de bunu şöyle anlıyorum. Yaşam dediğimiz bu bütünlüğün içerisinde herkesin kendine göre bir alanda, kendine göre bir yaşamda, kendi huzuru, kendi keyfi olan alanda aslında belki de potansiyeli. Çünkü bazen soru alıyorum. Herkes yazar mı olmalı? Herkes kişisel gelişimle mi uğraşmalı? Herkes Mozart gibi mi müzik yapmalı gibi. Ben de buna şöyle cevap veriyorum. O Mozart'ı yetiştirecek bir anne de lazım, bir baba da lazım. Ya da onun yemeğini, ekmeğini pişiren fırıncı da lazım. Hayat bir bütünün, bir orkestra gibi, onun içerisinde bir melodisi var. Önemli olan ben kendi melodimi bulmam. Az önce de bunu çok güzel anlattınız. Ben yemek yaparken çok keyif alıyorsam, evde yapmaktan memnunsam eyvallah. Ama bunun daha ötesini merak ediyorsam ne yapabileceğime o zaman bakıyorum ve potansiyelim de tam da orası oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. İşte 99 esmayı taşıyan 99 her 100 kişiden 99 tane farklı özellikli insan olduğunu düşünün. Bir tanesi ağır basmış ve o esmanın niteliğini taşıyor. Yani böyle zaten sistem böyle.
Hı hı.
Eğer iyiler varsa kötüler de olacak.
Tamam.
İyi kötünün olmadığı yerde, nötrlendiğimiz yerde zaten bu realite olmuyor biliyorsunuz.
Evet.
Polariteden işlev görüyor bu realite. O yüzden işte kendindeki esmaları fark et, nitelikleri, özellikleri fark et ve yürü. Sen yürürsen, istersen, zaten istersen vereceğim diyor. Burada da biraz arkasından eylem, hareket ister sistem.
Hı hı.
Orada kararlı mısın? Gerçekten bunu istiyor musun? Sorgular senden. E, işte en ufacık bir taşı gördüğünde takılıp geriye mi dönüyorsun, ilerliyor musun kısmına bakar. Ama senin aklına geliyorsa o nereden geliyor? Yaradan'dan geliyor. Yani senin özünden geliyor.
Hı hı.
Senin için gerçekleşmesi mümkün bir istek o aslında istiyorsan.
İçinden geçiyorsa zaten orada mümkün olan bir şey var ve orada benim bir potansiyelim var.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum hocam.
Peki.
Kendinize çok iyi bakın ve tabii yayını beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı da hatırlatmak istiyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.